Merhaba arkadaşlar, Pumpkin Gamer hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak gereken en önemli uygulama A Z Screen Recorded'dır, şurada gördüğünüz bu işte arkadaşlar. Onu indirip kurarsınız. Ben oraya bastığım video duracağı için oraya basmayacağım arkadaşlar. Ayarları da var. Ayarlarında Türkçe yani. Pro'su var, normali var. Ama arkadaşlar bunu Play Store'dan indiremezsiniz. Söyleyeyim, artık kullanımı geçti, kimse kullanmıyor diye. Ama internetten indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani çok güzel bir uygulama bence. Çok güzel bence yani. Onunla hep video onunla çekiyorum yani ben. Kimseden bakmadım. Hep Play Store'dan araştırdım. Yaptım işte arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Linkini vermeyeceğim. Gerek yok. İnternetten sadece bakıp yapabilirsiniz yani. Neyse, bölümümüzün daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Derken hoşça kalmayın çünkü bir şey daha diyeceğim. Artık introlar gelmeyecek arkadaşlar. Introlar çok zorlanıyorum. Video Shop sayesinde yapıyorum, farkındaysanız arkadaşlar. Şurada gösterdiğim Video Shop. Ya, ya işte yirmi abone özel video çekeceğim. yirmi abone olduk. yirmi abone özel intro vereceğim size arkadaşlar. Şimdi hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın yani. Ha, niye kapatmıyorum? Hadi bay.